اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli Lale Gül TV izleyenleri, Sultan Derneği'nin faaliyetlerini konuştuğumuz Ümmet İçin Yaşama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu haftaki konuğumuz Fıkıh Kurulu öğretim üyesi Murat Akten hocamız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız hocam, iyisiniz inşallah?
Elhamdülillah gayet iyi. Sizi sormalı. Siz de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun. Geçen hafta sizinle beraber çok güzel bir program olmuştu. Şuurlu bir Müslüman gencin nasıl olmasıyla alakalı bir konu konuştuk.
Evet.
Ancak yarım kaldı. Bu sosyal medyada son zamanlarda çıkan bir genç var. Vahhabilik ve Selefilik üzerine oy kullanmanın şirk olduğunu söylüyor. Bununla alakalı bir başlangıç yapabiliriz. Konumuz şu anlık Vahhabi ve Selefilik hocam. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Geçen hafta zaten bu soruyu konuşacaktık.
Evet.
Fakat geçen hafta zaman yetmediğinden mütevellit bunu konuşamadık.
Zaman yetmedi, evet hocam.
Bir de iyi oldu. Çünkü mustakillen konuşulması gereken uzun uzadıya bir konu.
Evet.
Projesi olan bir topluluğu konuşacağız. Uzun zamanlardan beri dış güdümlerin içerisinde etkin faal bir şekilde görev aldığı bir topluluğu konuşacağız. Onun için <clears throat> mustakil bir programda yapmak bunu çok çok daha faydalı oldu.
Çok daha iyi oldu. Evet. Şu an önümüz açık hocam.
Yani bir programın sonuna sıkıştırılamayacak kadar önemli bir meseleydi.
Allah razı olsun. Buyurun hocam.
Bu Türkiye'deki genç kardeşimizin konunun temas noktası olmadığı, aslında bunun çok ötelerden beri süregeldiği bir konuyla başlayalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet ile gönderildiği topluluk Arap topluluğudur. Bir tabir vardır, kullanırız ve gerçekten çok önemlidir. Coğrafyanız kaderinizdir. Bunu asla değiştiremezsiniz.
Evet.
O coğrafyanın suyu da sizsiniz, hamuru da sizsiniz, taşı da sizsiniz. Yani o coğrafyada bir kuş yoktur ki ötmeyen, illa ondan dahi huy kaparsınız, ahlak kaparsınız.
Çok güzel.
Arap bu ahlakla memzuç bir kabile.
Siyer eserlerini okuduğumuz zaman veya tarih eserlerini okuduğumuz zaman Arap kabilesinde kabileleşme, asabiyet, kendi topluluğunu yanlışlarıyla birlikte öne çıkarma gayet hakim olduğu görülmektedir. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin nübüvvet ile halka açıkça emre başladığı dönemde ona ilk karşı çıkanlar hemen kabilecilik mefhumunun üzerine yürümüşlerdir.
Evet.
Neden Haşimoğullarından? Neden Kureyş'ten? Neden diğer topluluklardan değil? Neden Beni Kurayza'dan değil? Neden Sekafe'den değil? Gibi birçok konular. Ve ilerleyen dönemlerde Peygamberimiz, hızlı geçiyoruz bu evreleri, Medine'ye hicretinden sonra Medine'deki İslam devleti kurulmazdan evvel biliyorsunuz hemen hicretin akabinde bir reis seçilecekti.
Evet. Hicret. Evet.
Abdullah bin Ubey bin Selül.
Evet.
O esnada seçilemedi çünkü fahri kainat geliyor tabiri caizse. Çok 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 üstünüz geliyor. Bundan dolayı bir kin ve kindarlık başlamıştı. İşte Ahmet Hocam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönemdeki kavmiyet tartışmaları. Hatta bununla Mevlamız bununla alakalı ayet-i kerime indirdi. İz küntüm a'daen, hatırlayın ey Arap topluluğu, ey ümmet, düşman idiniz, kan davalarınız vardı, sıhriyet davalarınız vardı. Birçok konuda birbirinizi öldürüyordunuz da fellefe beyne kulubikum fesbahtum bi ni'metihi ihvana.
Evet.
Kalplerinizi cem eyledi İslam inancına ve o inanç uğrunda kardeş olmaya dönüştünüz. Yani nasıl bir coğrafyadan konuşacağımızı şimdiden kestirmemiz lazım.
Evet, altyapıyı güzel kurmamız lazım.
Altyapıyı güzel yapmamız lazım.
Evet.
Ve hemen Vahhabiliğin ilk kıvılcımların atıldığı dönem. Peygamberimizin vefatı. Sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar gidiyor mu? Evet, o kadar gidiyor. Baktığımız zaman Efendimiz vefat edince aslında bu gencin de sorusu üzerine bir sorusunu hatırlatıp onun üzerine gidelim.
Buyurun hocam.
Gencimizin sorusu şuydu. Spiker soruyor. Oy kullanmak, oy bu seçimlerde oyunuz hangi siyasi partiden tarafa deyince o hiç beklenilmeyen bir cevap veriyor.
Ha, hangi partiye hocam? Evet.
Oy kullanmak şirktir. Kim oy kullanırsa kafirdir. Bu İslam hukukunda asla yeri olmayan bir şeydir. Doğru değildir. Doğruluğunu iddia etmek bile yanlışın ta kendisidir. Neden? Onu konuşalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde muhacir ve ensar, yani Mekke'den gelenler ve Medineliler arasında bir ihtilaf vaki oluyor.
Evet.
Halife kim olacak? Ümmeti kim yönetecek? Allah ve Resulünün emreylediği düsturları hakim kılmak için kim başta olacak?
<clears throat> Muhacirler diyor ki bu davanın aslı biziz. Mekke'den buraya biz getirdik.
Evet.
Çok bedeller ödedik ki gerçekten öyledir. Ensar efendilerimiz de biz size ev sahipliği yaptık. Dolayısıyla siz de buradan gitmeyin. Medine'de Resulullah'ın baş şehri, buradan idare edelim İslam alemini diyor. Ve onlar da istedikleri zaman Efendimiz daha vefat edip gömülmezden evvel Sekafe'de bir toplantı düzenleniyor. O toplantıda biat edecekler Ebu Ubeyde bin Cerrah'a. O toplantıda estağfurullah Said bin Muaz'a.
Evet.
Orada biat edileceği zaman Ebu Bekir Efendimizle Hazreti Ömer Efendimiz oraya gidip bu işin yanlış olduğunu, Allah Teala Hazretlerinin ümmet arasında birlik istediğini, tefrikaya ihtimal verilmemesini ve bu yönde de Peygamberimizin hastalığı döneminde namaz kıldırma için tayin ettiği Hazreti Ebu Bekir Efendimizin daha hilafete layık olduğu konusunu açınca orada sahabenin ittifakıyla ve sahabenin ra'yiyle oyuyla Hazreti Ebu Bekir Efendimiz halife oluyor.
Ebu Bekir. Evet.
İslam'ın ilk halifesi oluyor. Şimdi baktığınız zaman Ahmet Hocam bir seçim var.
Evet.
Oy var, destekleme var. Peygamberimizden mücerret bir nas var mı? Asla yok.
Yok.
Ebu Bekir benden sonra halife olsun, ondan sonra Ömer olsun, sonra Osman olsun, sonra Ali olsun.
Yok.
Böyle bir cümle asla yok.
Evet.
Peki bunlar niteliğinde o zaman bu genç kardeşimize ve onu maalesef zihnine bu gibi yanlışlıkları sokan sahtekar insanlara şunu sormak lazım. Sürekli nas, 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 hadis, hadiste bu geçiyor, inkar diyorlar, kafir oluyorlar diyorlar ya. O hadisin kurucuları bize getiren öncü neslin onların ilzamına göre de kafir olması gerekir.
Evet.
Haşa.
İşi başından bitirmiş oluyorlar yani.
Baştan bitirmiş oluyorlar. Yani Peygamberimiz vefat ediyor, daha gömülmezden evvel dinden çıkmaları lazım.
Evet.
Haşa ve haşa.
Haşa.
Sahabe-i kiram efendilerimizi, Efendimizin tabiriyle her biri yıldızlar mesabesindedir. Hangisini uyarsa okuyalım yolumuzu buluruz. Hidayeti buluruz. Mevlamız buldursun inşallah.
Tamam.
Peki bu genç kardeşimizin dediği şu cümleye gelecek olursak. Hüküm koyma yetkisi Allah'a aittir. Bir ayet-i kerime okuyor orada. وَلَا تُشْرِكُ فِي حُكْمِ أَحَدًا. Onun hükmünde başka hiçbir kimseyi ortak koşmayın. İnel hukmu illa lillah. Hüküm sadece Allah'a aittir meselesi. Burada şunu izah etmemiz lazım.
Biz bugün ülkemizin de hali hazırda yaklaşacağı bir seçim var.
Evet.
Ne bu seçimde ne bir önceki seçimlerde şeriat hususunda belirleyici bir adam seçmedik. Yani kimse devlet başkanını şeriat konusunda emri geçerlidir olarak görmüyor.
Evet, çok doğru.
Haramı helal kılamaz, helali haram kılamaz. Hiçbir konuda içtihat edemez. İslam hukukunda hiçbir konuda belirleyici nokta olamaz. Tabii ki devlet başkanının belirlediği fer'i noktalar vardır. Orayı kastetmiyorum.
Yok, yani dediğiniz şer'i olarak bir hüküm ortaya koyamaz yani.
Yani bunların tabiriyle Allah Azze ve Celle'nin kararına paralel bir hüküm koyamaz. Buna ne sistem izin verir, ne bizim inancımız izin verir. Peki bu gencin anlatmaya çalıştığı olay tamamen yanlış ve safsata. Ve maalesef üzülüyoruz, daha oy kullanmaya ehli olmayan kardeşimiz oy kullanma konusunda hüküm vermeye kendini ehil görüyor. Çok yanlış bir durum. Peki devletimizde bugün İslam hukukuna uymayan bir takım konular var.
Evet.
Kanunlar var, kararlar var. Bunlar bahsi diğer. Bunlar fıkhın ilgileneceği konu. İnançtan daha alt disiplin dal olan fıkhın birebir ilgileneceği ve gidermeye çalışacağı bir konu. Kanunda değişikliği bunu giderebiliriz. Yeni bir anayasada İslam'ı ve Kur'an'ı ana merkeze oturtarak yeni bir anayasa formasyonunda bunu yapabiliriz.
Evet.
Bunlar ayrı bir konu. Özellikle oy kullanacaklar. İzleyicilerimiz de bunu izleyebilirler. Bu gibi konular hakkında maalesef milletimizin <clears throat> zihnini bulandırmaya çalışan, devletimizin birliğini ve bütünlüğü bozmaya çalışan kitleler var. Bunlara bu konuda asla uymayalım, prim vermeyelim. Oy kullanmak müminin bir görevidir. Özellikle şu dönem itibariyle görevidir. Bu konu hakkında bir şirk meselesi yoktur. Onu da izah ettik.
Evet.
Bu konudaki diğer sorumuz da
Vahhabilikle alakalı.
Vahhabilikle alakalı.
Yani evet.
Hemen geçiş yapalım diye soruyorum onda.
Evet, yani Vahhabi ve Selefi akımının kuruluşundan itibaren alabilir miyiz? Bunlar kimdir hocam? Bir tanıyalım yani.
Evet, bunları konuşalım.
Buyurun.
Tarihçelerini değil de bunların fikir yapılarını ve fikir yapılarında nedenli zafiyete uğradıklarını konuşalım.
Evet. Evet.
Özellikle Peygamberimizin vefatı ve hilafetten almamın bir kastı vardı. O dönem itibariyle bir tartışma çıkardılar. Dediler ki Sekafe'de biz Ensar hilafeti alalım.
Evet.
Fakat Hazreti Ömer Efendimiz ve diğer sahabe efendilerimizin kimsenin reddedemeyeceği bir cevabı vardı. Kureyş Arap'ın en eftalidir. Gerçekten öyle. Yani Kureyş kabilesini o dönem itibariyle en eftal kabile, sözü en geçerli kabile.
Evet.
Sadece Mekke olarak düşünmeyin. Arap çöllerinin tamamında sözü geçen bir kabile. Neden? Çünkü uzun zamandan beri hacca gelen, uzun zamandan beri Kabe'yi ziyarete gelen ve ticarete gelen, hac çok önceki ümmetlerde vardı biliyorsunuz, hac eylemi.
Evet, evet hocam.
Onlara yemek, barınma ve ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Onun için halkın tamamında, Arap halkının tamamında ciddi bir karşılıkları var.
Ve dediler ki hilafeti çok seçkin olan kabilemizde bırakırsak herkes tabi olur. Ama ey Medineliler, eğer hilafet Ensar'da yani sizde kalacak olursa o zaman herkes tabi olmayabilir ve Mevlamızın bize nehyettiği dağılırsanız gücünüz, kuvvetiniz, İslam kokunuz gider ayeti tahakkuk eder dediler.
O zaman tabi olma hususunda sıkıntı çekelim. Evet.
Ve bugün ne hüzündür ki Ahmet Hocam, o dönem itibariyle Rıdvanullahi aleyhi mecmain, sahabe-i kiram efendilerimizin hepsi seçkindir. Müslüman ve muvahhid kardeşler kendi aralarında bile en eftali tercih etmenin daha doğru olacağını söylerken, bugünün Arabı maalesef Necid diye isimlendireceğimiz çölde yaşayan bedevi topluluğun en aşağı seviyesindeki insanları devlet başkanı yaptılar.
Şu anki Suudiler var.
Devlet liderleri yaptılar.
Evet.
Suud'un bugün emirleri, konumları, hocaları ve ilimden hiç nasibi olmayan Âl-i Suud'u da kadılar yaptılar, hocalar yaptılar.
Evet.
Büyük bir vehamettir.
Liyakatsiz hakim.
Arap izzetini kaybetti.
Evet.
İnanın kaybetti. Yani o dönem itibariyle <clears throat> hilafet noktasında Kureyş'in daha eftal olduğunu, Beni Kureyze'ye geçmemesini, Medine topluluklarına geçmemesini ve bu konuda İslam birlikteliğinin daha iyi sağlanacağını iddia eden topluluk, bugün gelip aralarındaki en sefih topluluğa biat eder, hiç ses çıkaramaz oldular. İşte tahribat sistemi buradan başladı.
Hmm.
Ve ulemalarımızdan bazılarında çok güzel bir sözleri vardır. El-Vehhabiyye ve Selefiyye. İzâ dehalû fî qaryetin efsedûhâ. Vahhabiler ve Selefiler bir beldeye girdikleri zaman orayı fesada uğratırlar, bitirirler.
Orayı fesat ederler. Evet.
Ve cealû e'izzete ehliha ezilleha. Oranın en izzetli kişisini de en zelili yaparlar. Niye? Çünkü kendileri böyle geldiler işin başına.
Çok güzel.
En zelilken en aciz oldular. Bu vahamet durumdur. Bu konuda hem İsmail Ağa camiamız merkezli hem de diğer sivil toplum kuruluşlarımızda konunun çok içindeler. Misal olarak vereceğim. Suriye'ye çok girip çıkıyorsunuz.
Evet.
Siz de şahıs olarak da gidip çıktınız.
Evet. Evet. Evet hocam.
Yani toplumu yerinde gören kişisiniz. Orada Ahmet Hocam hüzün tablosundan başka ne gördünüz? İnsanlık dramından başka ne gördük? Mazlum coğrafya olmaktan başka ne gördük? Fakat bu nesil, yani bir önceki topluluk, Suud, Suriye, Lübnan, Ürdün, nispeten Pakistan ve belki de çok azınlık da olsa ülkemiz, bugün burada faaliyet gösteren dernekler ve camialar, inanın o dönem itibariyle orada öldürmenin bile tevhide bir hizmet olduğunu zannediyorlardı.
Evet. Yani bunun oluşmasındaki en büyük ben etkeni şöyle görüyorum.
En büyük etken budur.
Yani eğitimsiz toplumlardan faydalanıyorlar hocam.
Kesinlikle öyle. Eğitimsiz, bakın eğitime bir açıklık getirmek lazım. Eğitim iki türlüdür.
Bilgiyi almak ve idrak seviyesinde hayata tatbik etmek.
Evet.
Bilgiye sahiptiler ama idrak seviyesinde hayata tatbik edemediler. Bu konuda büyük yanlışa düştüler. Ve birçok bilgide okuduğumuz, yerinde okuduğumuz zaman Kral Abdullah'ın Osmanlı devletimize ihanet edip orada yeni bir devlet kuran Suud merkezlilerin bugün dedesi atası olan Kral Abdullah'ın biz Osmanlı'ya neden ihanet ettik diye kalem eseri var.
Kendisinin.
Kendi kalem eseri. Bugün okuduğumuz zaman İngilizlerle dönemin tabiri caizse dönemin İngiltere'sinin kumarhanesi olmuş durumda orası.
Evet. Evet.
Birçok Arap Yarımadası ve petrol merkezli faaliyetlerini idare ettireceği bir nokta. Onun için bugün Suud'da bir devlet başkanı yoktur. Suud'da bir İngiliz valisi vardır.
Çok güzel.
Ne şekilde isterse o şekilde yapılır. <clears throat> Ve Suud bu şekilde.
Kuruluşu da bu şekilde zaten herhalde.
Ve Suud da bölgenin abisi konumunda olduğu için Suriye olaylarında özellikle orada imamlık yapan, halkla iç içe olan, hem din adamları hem iş adamları birçoğuyla bugün tanışıyoruz ve konuşuyoruz. Her birinin ortak noktası toplumumuzda ciddi anlamda gruplaşma, tefrika ve bunu eylem haline getiren bir sistem hakim. İnsanlar birbirlerini vuruyorlar. 10-15 tane gruplara bölündüler. Her grup diğerini öldürüyor, diğeri diğerini öldürüyor ve hepsinin iddia ettiği konu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Evet.
Yani burada ciddi anlamda bir yanlışlık var. İslam hukukunda bir cümle vardır. Usul bilgisinden mahrum olan tekfir sisteminden kendini tutamaz. Bunlar işin usulünü bilmediler.
Evet.
Sistemini bilmediler. İcrasını bilmediler. Onun için bugün <clears throat> Vahhabi ve Selefi tehlikesi azımsanmayacak ve boş bırakmaya gelmeyecek bir konudur. Gerek devlet yetkililerimizin, gerek camiada ön planda olan kanaat önderleri hocalarımızın bu konuya daha hassas bir şekilde durmaları ve topluma bu konuda ciddi anlamda uyarmaları gerekmektedir. Çünkü gün be gün büyüyorlar.
Evet.
Çünkü iddia ettikleri dava Allah'ın dininin tevhidi. Yahu Allah'ın dininin tevhidine mugayir bir durum yok ki. Buna ekstra da bir durum yok. Peki Âl-i Suud'a gelelim. Üzerinde çok konuşmak istediğim bir aile.
Evet.
Âl-i Suud bunların müftileri, hocaları. İnanın Ahmet Hocam, eserlerini incelediğiniz zaman aynen şu cümleleri söyleyen kişi. Kim ki Muhammed bin Abdülvehhab ki kurucuları onun dinine inanmazsa kafirdir. Kendi eserlerinde var.
İşi oraya kadar getirmişler yani hocam.
İşi nereye getirdiler? Ve kim ki tevhid inancı olan, ki bizim dediğimizdir tevhid inancı, ona inanmazsa o dahi kafirdir.
Ve eserlerini incelediğiniz zaman İslam fıkhından yoksun, akaidden yoksun, mantıktan yoksun ve birçok müsbet ilimden dahi yoksun, şuur sahibi olmayan kişilerin sadece konum itibariyle makama getirildiğini görüyoruz.
Evet.
Liyakat sıfır.
Evet.
Ve şunu sormak istiyorum. Halkımızın da bildiği bir cümledir. Yarım doktor candan, yarım hoca imandan eder adam.
Yarım hoca dinle. Evet.
Peki bu denli zayıf olan kişilerin hocaları olduğu bir toplumun ruh sağlığını hayal edebiliyor musunuz?
Facia.
Her cumaya gidiyorsunuz, şu camidekiler kafir, şu hocanın ekipmanı kafir, bunun talebeleri şöyle, öldürmek vaciptir, katletmek sünnettir. Böyle bir tahayyül asla olamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine döneminden misal verecek olursak, Hazreti Ömer Efendimiz bir gün celalleniyor. Münafıkların alenen bu kadar faal olduklarını görünce kendinden geçiyor. Çünkü bir İslam izzeti var gönlünde.
Evet.
Asla bastıramadı. Ya Resulallah diyor, siz hak peygamber değil misiniz? Evet Ömer, hak peygamberim. Biliyorum ya Resulallah ama neden bu münafıklara bu kadar imkan tanıyorsunuz? Keselim şunların kellesini deyince Peygamberimiz adeta her birerimize, yani şuur sayfamıza ilk başına yazacağımız şu cümleyi söylüyor. Henüz İslam'a çok yeniyiz. Muhammed yola çıktığı arkadaşlarını öldürttü dedirtmem.
Hmm.
Dış toplum bunu bilemez.
Evet.
Dış toplum içerideki nifakı ve sistemi bilemez. Bugün Avrupa'dan bakıldığı zaman Türkiye merkezli Sünni cemaatlerle Suud merkezli, daha diğer tabirle Arap topluluğundaki merkezli İslam cemaati arasında bir fark yok.
Evet. İkisi aynı şey oluyor.
Müslüman deyince Şii de eşit, Sünni de eşit, Vahabi de eşit diye gözüküyor. Ama içe geldiğimiz zaman bunların İslam dininin özüyle de alakası olmadığını görüyoruz.
Evet.
Onun için Mevlam gerek ülkemizi gerek tüm toplulukları bu afetten korusun.
Amin.
Çıkarları uğruna her türlü şeyi mübah görecek bir cemaattir.
Çok tehlikeli hocam.
Yahu programımızda hatta Türkiye'mizden de ilgili bir hanımefendi ablamızın sohbetlere gittiğini, sohbetlerde zihninin bulandırıldığını ve o camianın başındaki kişi tarafından tecavüze uğradığını, bir tür konular bunları görüyoruz.
Evet.
Bizim buradaki esnaf kardeşlerimiz sözde İslam ordusu olan işi de gidip hanımlarını orada tutsak bırakıldığı ve zorla diğer adamlara nikahlandığı dahi bugün var. İslam hukukunda böyle bir şey var mı? İslam sisteminde böyle bir şey var mı? Mevlamız tezelden Efendimizin ashabına duyurdu.
Ashabın tabiini, onların tebe-i tabiini, onlardan da tam bize kadar gelen şu saf, temiz, pürüpak İslam'a tabi olmayı nasip eylesin.
Amin.
Tıpkı merhum şeyhimiz, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun her zaman bize anlattığı gibi kıl kadar taviz vermeden.
Evet.
Bu şu demek aslında, ne yeni bir şey ekleyip ne de var olandan çıkarmadan bir İslam yaşamayı Allah nasip eylesin.
Bozmadan pürüpak bir şekilde.
Aynen öyle. Tıpkı onun bize bıraktığı gibi.
Evet. Mevlam ehli sünnetten ayırmasın hocam.
Amin cümlemiz inşallah.
Allah razı olsun. Mevlam bu Vahhabi Selefi akımlarından bizleri muhafaza eylesin. Son bir konuyla kapatalım programı hocam. Bu son dönemde Kur'an'ın yakılmasıyla alakalı İsveç'te bir tane Paludan diye bir şahıs, sonra Danimarka'da ve Hollanda'da yapılan bu eylemle alakalı siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Paludan. Ben ne düşünüyorum değil de aslında bunun bizim bu konu hakkında karşındaki tepkimiz nedir?
Evet. Ne olmalı?
Bu konu ciddi anlamda yüreklere tahribat veren bir konu.
Evet.
Allah Teala Celle Celaluhu bize bu dünyada dinini emreylemeyi, yaşamayı ve onun dinini muhafaza etmeyi emir buyurdu. Bugün Paludan'ın İsveç'te konsolosluğunun önünde Danimarka'da ve Hollanda'da ilgili şahısların, farklı şahıslar tarafından bunun yapılması yüreklerimizi çok acıtsa bile, içimizi kanatsa bile garipseyeceğimiz bir olay değildir. Neden? Çünkü Mevlamız Celle Celaluhu dininin mutlak anlamda koruyucusudur.
Evet.
Buna yine Fahri Kainat Efendimizin hayatından misal verelim. Aslında onun büyüklerinin hayatından. Efendimizin babası Hazreti Abdullah malumunuz esir düşüyor. Esir düştüğü zaman babası Abdülmuttalip gidip onu geri almak istiyor. Ve soruyorlar, oğlun karşısında ne getirdin? 100 deve fidye getirdim. Oğlunu alıp gidecekken Abdülmuttalip, biz bu orduyla Kabe'yi yıkmaya geldik. Siz Kureyş'in ileri gelen ulularısınız. Kabe'nin hizmetkarlarısınız. Hiç mi bir şey demeyeceksin deyince, ben oğlumun babasıyım. Kabe'nin Rabbi Allah'tır. Ben oğlumu kurtarıyorum. O da elbette ki evini kurtaracaktır, beytini mamur edecektir buyuruyor.
Hmm.
Tıpkı bunun gibi. Kur'an'ın Rabbi olan Allah'tır Celle Celaluhu. Bu alem ne firavunlar gördü, ne Hamanlar gördü, ne Nemrutlar gördü, ne zalimler gördü. Bu topraklarda İslam'ın nurunu 1000 sene söndürdük diye ne gavurlar gördü, cenaze namazları kılınmadı.
Evet.
Haklar helal edilmedi. Felç oldular, beter oldular, gittiler. Ülkemizde yaşandı bu.
Evet evet hocam.
Peki tüm bunların özelinde Allah Celle Celaluhu intikamını elbet alacaktır. Fakat benim tepkim burada Ahmet Hocam, Paludan veyahut da aynı fikirde olan kafirlere değil, biz Müslümanlara.
Ne oldu da biz Kur'an-ı Azimuşşan'ı mehcuran, terk edilmiş şekilde bıraktık da gavur bu kadar hakim olabildi? Bugün Filistin'in durumu ortada.
Evet.
Dibimizdeki mazlum coğrafya Suriye'nin durumu ortada. Yemen'in durumu içler acısı. İslam devletleri kan ağlıyor. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin emri ilahisine harfiyen bir sarılmamız yok. Mevlamız Celle Celaluhu'nun kitabındaki emirlerin tamamını hakkıyla yerine getirmiyoruz. Getiren ecdadımıza Allah Teala tüm dünyanın hayran olduğu bir tarih ihsan eyledi.
Evet.
Sadece biz değil, onlar dahi onların tarihini izlerken bile korkuyorlar. Selçuklusundan, Harzemşahlısından ecdadımız Osmanlı'ya kadar.
Evet.
Onun için burada yapmamız gereken harfiyen bu dini yaşamak. Harfiyen bu dini günümüze tatbik etmek. Ve onlara şunu anlamlandırmak. Kur'an-ı Azimuşşan'ın kitaplaşmış halini yakabilirsiniz. Ama ceset bulan, vücut bulan, varlık alemi olan insanın yaşadığı şeklini asla yok edemezsiniz.
Çok güzel hocam.
Bizim bunu yapmamız lazım. Bizim bunu hedeflendirmemiz lazım. Binlercesi zulmettiler, binlercesi yaptılar. O önemli değildir. Önemli olan bizim harfiyen bu işi yerine getirmemizdir. Maalesef bugün Müslüman gençler olarak, Müslüman bireyler ve insanlar olarak dinimizi hak ettiği şekilde yaşamıyoruz. Muamelat hukukumuzdan evlilik hukukumuza kadar, ticaret hukukumuzdan sosyal yaşantı alanlarımıza kadar her birini İslam hukukunu emreyledi. Allah Teala'nın razı olduğu şekilde ihdas etmemiz lazım. O zaman bizim vahdetimiz ve birliğimiz olur. Allah Teala cümlemize bunu ihsan eylesin.
Amin hocam.
Cümlemize bunu nasip eylesin. Ve burada özellikle bu programları izleyen kardeşlerimize de şunu hatırlatmamızda fayda var. Allah'ın dinine ihanet edenlerin nesli tükenmez. Bunlar bir provokatör eylemdir.
Evet.
Profesyonelce hazırlanmış eylemdir. İnşallah yaşanmaz ama ileriye dönük ülkemizde belki bu tür girişimlere yeltenebilecek şahsiyetsizler olabilir. Bunların oyunlarına gelmeyelim. Bunların amaçları ülkemizin birliğini ve vahdetini bozmaktır. Müslüman coğrafyalar üzerindeki ağabeyli konumunu zedelemektir.
Evet.
Onun için bu konuda ehil olan kişi bireyler değil, devlet başkanlarımızdır, devlet büyüğümüzdür. Herhalde geçen akşamlarda da Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konu hakkında İsveç'e ciddi anlamda bir tepkisi oldu. Allah kendisinden de razı olsun.
Evet. Amin hocam.
Bu konudaki sorumlu kişi ve bilir kişiler devlettir. Böyle kişileri görürsek provokaya meydan verecek işler yapmayalım.
Çok güzel.
Bu çok önemli.
Evet.
Müslümana bu yakışmaz. Kişinin oğlu öldürülebilir İslam hukukunda. Hanım öldürülebilir. Kan hakkını kendi alamaz, devlet icra eder.
Hmm.
Onun için devletimizi zora sokacak hiçbir şeyi yapmayalım. Devlet birliğimizi, ümmet bilincimizi zora sokacak hiçbir şey yapmayalım. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın şu duasıyla bitirelim.
Buyurun hocam.
Kendisi Kur'an-ı Azimuşşan'da da konu olmuş. Önce diyor ki Rabbena gfirli. Ey Allah'ım beni bağışla. Yani bana hidayetinle muamele eyle ya Rabbi. Ve li valideyye. Anne ve babamı da velil müminine yevme yekumul hesab. Ve ya Rabbi hesap gününde tümü hiçbirimizin yüzünü kara çıkarma.
Amin.
Allah Teala Hazretleri burada o necislerin ismini zikretmeye gerek yok. Her birinin intikamını alacaktır. Bu konuda zerre şüphemiz yok. O bizim kendisinin şefaatine aşık olduğumuz, hayran olduğumuz Kur'an-ı Azimuşşan'ın düşmanlığıyla zaten zelil olacaktır.
Evet.
Bırakalım günahı ona kalsın. Biz dönelim İslam'ı ve Kur'an'ın ahkamını tam anlamıyla yaşamaya. Mevlam cümlemizden razı olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Değerli vaktinizi bize ayırdınız. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, Sultan Derneği'nin faaliyetlerini konuştuğumuz Ümmet İçin Yaşama programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olunuz.
اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.